Ben Kocasinan Belediye'nin Big Board takımına gidiyordum. Arkadaşımla şakalaşıyordum. Hocam baktı, yeteneğimi gördü. Seni çiziye başlatayım dedi. Beni buraya getirdi ilk baş. Burayı gördüm. Başlamak istiyordum zaten burada. Bana hem destek çıkan Yürü hocama ayrıca teşekkür ederim. Hazır benim en büyük destek oranım hocamın biri Seher hocamdır. Çünkü ikisi bir ortak bir spor dalından ilgileniyorlar. Ben hayatımda hiçbir şey istemedim. Türkiye birinci olmaz, Türkiye birinci olmamı istiyordum. Edebimle bulaştım. Birliği kapımla, birliği spor dalına girmek istiyorum Judo'dan. Sevgili arkadaşlarım, hepinizi buraya getiriyorum Judo antrenmana. Çünkü burada hem eğleniyoruz, hem oyunlar oynuyoruz, hem antrenmanlar yapıyoruz, hem judo yapıyoruz. Hepinizi bekliyoruz buraya.
Yaklaşık 20 yıldır judo ile uğraşıyorum. 12 yıldır antrenörlük yapıyorum. Şu an Gençlik Spor'da çalışıyorum. Ayrıca Samet'i Kocasinan Belediyesi adına, spor kulübü adına yarıştırıyorum, çalıştırıyorum. Samet buraya geldiğinde çok çekingen bir çocuktu. İçine kapanıktı. Buraya gelmeden 7 ay öncesinde sosyalleşti arkadaşlarıyla beraber. Antrenmanları daha iyi verim almaya başladık. Kendisiyle sosyalleşerek, oyunlar oynatarak arkadaşlarıyla iletişimini güçlendirdik, sporunu güçlendirdik. Türkiye Şampiyonası'nı hazırladık. 21 Mart Ankara'da yapıldı Türkiye Şampiyonası özel sporcular adına. Samet orada Türkiye birincisi oldu. Umarım seneye de milli takımımız olur.
Samet'le ilgili hedeflerimiz daha çok Down sendromluya, özel sporculara ulaşıp daha çok katkıda bulunmak, onlara daha çok destek vermek, milli takımlara hazırlamak, müsabakalara hazırlamak. Samet'in birinci olması benim ona ilgimi daha çok arttırdı. Bu alanlarda özel sporculara ilgimi daha çok arttırdı. Onların da artık bir şeyler yapabileceğini, hayata karışabileceklerini, sosyalleşebileceklerini gösterdi. Anne ve babalara şunu söylüyorum. Çocuklarınızı evde kapatmayın. Ulaştırın, spora ulaştırın, buraya getirsinler. Bizim kapımız, salonumuz herkese açık. Normal öğrencilerimiz de bunu çok olumlu karşılıyorlar ortak antrenmanda. Spora başlatsınlar. Sadece judo değil, diğer spor alanlarında da olsun. Bir adım atsınlar istiyorum.
Biz Kocasinan Belediyesi Spor Kulübü olarak 2021 itibariyle özel sporcularla ilgili branşlarımızı açtık. Bunun neticesinde Kayseri civarında taramalar yaptık. Ve bu taramalar neticesinde de Samet diğer sporcularımızdan bir tanesiydi. Samet'le daha önce futsal antrenmanlarıyla devam ettik. Ama Samet'in judoda daha başarılı olabileceğini değerlendirip judo antrenmanlarına getirdik. Burada da hocalarımızın sayesinde yeterli eğitimleri aldıktan sonra Türkiye Şampiyonası'na katılmayı hak etti. Türkiye Şampiyonası'nda da 3 tane sporcuyu yenerek Türkiye şampiyonu oldu. Bizi ve Kayseri'mizi gururlandırdı. Bu anlamda Kocasinan Belediyesi Başkanı Ahmet Çolak Bayraktar'a bize vermiş olduğu desteklerden dolayı çok teşekkür ederiz. Bizim önümüzü açtı. Biz de o yolda devam ediyoruz.